Evet sevgili izleyenlerimiz, herkese iyi günler diliyoruz. bir Mayıs Bahar Bayramı, İşçi Bayramı e, ve e, tabii ki koronavirüs etkisiyle sokağa çıkma yasağı. Biz de tabii ki yine sokaklardayız efendim. İzninizle şöyle hafif indireceğiz bunu çünkü <laughs> cam mekanlarımız buharlanıyor. E, bu arada sevgili izleyenlerimiz, bugün Seydişehir'de e, sokağa çıkma yasağında, bir Mayıs Bahar Bayramı'nda sokağa çıkma yasağında insanlarımız ne yapıyor? E, onu göreceğiz. İnsanlarımızla yine sohbet etmeye çalışacağız. Bu sohbetleri kimlerle yapacağız? E, bu koronavirüs etkisinden en çok e, etkilenen e, esnaflarımızla sohbet edeceğiz. Ve tabii ki bize yakın mahallemizdeki bir esnafımızla sohbetimize başlayacağız.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, saat ikiye kadar açız. Vallahi hiç gelen giden yok. Genel olarak halkımız da bu şeye uyuyor. Pek dışarıya çıkan yok. Özel ihtiyacı olan olursa anca o şekilde gelip ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Aynen ekmek, aynen temel gıda işte illaki ihtiyaçlar. Pazartesi günü bir yoğunluk oluşuyor. İnsanlar evde sıkışıyor tabii. İlla ki pazartesi günü aşırı bir yoğunluk oluşuyor. Yine bu yasakların da pek şeyi kalmamış oluyor. Genel olarak ediliyor ama ister istemez tabii hafta başı olduğu için millet de iki üç gün evde kalıyor. Bunun şeyle bir sıkıntı oluyor tabii ki. İşlerimiz tabii gayet düşük. Rolantinin altında seyrediyor. Anca bu aynen altında seyrediyor. Şu anda bahar hareketi yok. İnsanlar hava, havalardan dolayı şu anda herkesin dışarıda olması gerekiyor ama virüs sebebiyle şu anda herkes evine kapanmış olunca mecbur böyle.
Sağlığımız için, insanların geleceği için doğru buluyorum. Eczaneden temin ettik, aldık. Ekonomik olarak her şeyin bir beteri vardır. Allah bundan da beter etmesin. Çok şükür durumumuza. Daha başka demek istediğim, her şeyimiz şu an için güllük gülistanlık. Başka devletlere bakın, başka kötü devletlere bakın. Onlar bizden daha kötüler, daha kötü durumdalar. Bizim durumumuz onlara göre, göre iyi. Çok şükür iyiyiz yani.
Gayta gir abi.
Kayıta girdi zaten.
<laughs> Buyur abi. Evet. Evet. Bizim işimiz ona katlardı şimdi. Daha iyi olurdu. Şimdi yok, işleri yok, bitik yani. Boş, boş, boş. Vallahi boşuna açtık. Abi her türlü çıkış yolunu arıyoruz ya, yok yani. Ne yapabileceğiz yani? Hafta içi de normal yani. Öyle ağam şam bir iş yok yani. Normal. Öyle Ramazan şeyi gibi bir ağam şam iş yok. Ya uğramaz. Öyle ağam şam bir iş yok yani. Hepsi, hepsi, hepsi. Hepsini gününde yatırıyoruz. Yemeyiz, içmiyoruz, yatırıyoruz. Gidebildiğimiz yere kadar gideriz. Bilmiyoruz ama bir ay gideriz, ama iki ay gideriz, ama üç ay. Bir yerde carkayı çıkacağız. Doğru değil mi yani ama? <laughs> Bir yerde iflasın, hepimiz aynı, sıkıntımız bu.
Tabii doğrusu bu abi yani şimdi iş yok yani gidebildiği hani ne ama üç ay gideriz ama beş ay nereye kadar dayanacak? Bir yerde duracağız. Tabii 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 tabii. Tabii takip edin. Ya hepsi var mesela mas eldiveni, maskesi araya fazla içeri adam almıyoruz yani. Bekleyin dışarıda diyoruz. Hep genellikle müşterimiz ya. Bekliyorlar yani. Görüyoruz. P T T'de görüyoruz. Ana baba günü. Millet yığılıyor oraya. Polis, bekçi arkadaşlar geliyor bir mesafeyi ayarlıyorlar. Onlar gidince devam. Önlem yok yani. Aynı aynı bildiğin okumaya devam. Başka bir şey yok. E yeter gari ne söylerim işte. Yok canım yeter gari ya. <laughs> Allah yardımcımız olsun abi. Ne diyelim yani. Esnafın yanına gitti. <laughs> Hadi sağ ol abi.
Vallahi ne olduğunu bilemedik arkadaş. Ne olduğunu bilemedik.
Bir de telefonu reddetti sonra konuştuktan sonra.
Reddedim arkadaş.
E onu da durdur.
Buyurun arkadaş. Hoş geldiniz. Buyurun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizler nasılsınız? İdare edin malum.
Virüs size bir şey yapabilir.
Çok şey yaptı.
Ne yap?
Her açıdan, psikolojik bakımından, sağlık bakımından, maddi, manevi her konudan etkisi oldu. Eski oranla mı? Yüzde altmışın üstünde. Tevekkül Allah. Tevekkül Allah. Allah bu halka bir format attı. Bu halkla fazla oy- oynadılar. Bizim dinimizle, imanımızla çok oynadılar. Allah Cenab-ı Allah da dedi, dur kulum dedi ya. Ben sana bir uyarı yapayım, ufak yolu bir format atayım da dedi. Çık çıkabilirsen dedi. Şimdi tüm dünya zaten uğraştı İslamiyet ile. Onun için katlanacağız. Ya temizliğimize dikkat edeceğiz, birbirimize dikkat edeceğiz. Yani şimdi maske takalım desem ben bulamadım ki bak şimdi ben kendim takamıyorum ki sana maske tak arkadaş diye tavsiye etsem. Ee, ben, yani ben sana bir örnek verdim. Ha tamam. Ha, eve varacaksın yengeme diyeceksin, hatun şunu bir sabunla diyeceksin, takacaksın. Yani arkadaş temizliğe dikkat edeceğiz, hepsi bu. Temizliğe dikkat edeceğiz.
Bir de sosyal mesafeye dikkat edeceğiz.
Yani, yani. Normal insanlar hayatına dönüyor arkadaş. Yani insanlar bir arayış içinde. Yani çıkmak zorunda. Yani günübirlik evine ekmek götürecek insanlar yani çıkmasından ne yapsın? Açlık her şeyin önüne geçer. Açlık her şeyin önüne geçer. Maalesef. Allah razı olsun. Sağ olun.
Kolay gelsin. Kolay. Kolay gelsin. Hepimize kolay gelsin Kemal. Uyma bu adama. Kolay gelsin hep.
Bugünlerde işlerimiz biraz yoğun olduğu için tezgahlarımız boşalıyor. İş yoğunluğundan dolayı. Yok, genelde malzemeyi azalıyoruz. Hafta sonu iki gün tatil olduğu için taze taze kullanmak için.
Az azalıyor.
Evet, az azalıyoruz. Yoğunluk başlıyor. Biz de yaşıyoruz.
Yani size de geliyorlar mı?
Dışarıda yaşıyor, biz de yaşıyoruz. Aslında hafta sonu yasak olmasa daha iyi olur. Kısıtlama olsa daha güzel olur. Kısıtları da ama hafta içi, hafta içi daha yoğun oluyor mesela.
Hafta sonu ya ha, hafta şeyden kapandıktan çıkınca mı?
Yoğunluk dört güne dağılıyor işte.
Hı.
Cumartesi pazar tatil olmasa normal biraz daha kısıtlama gibi olsa daha güzel olur.
Hı.
Ama sokağa çıkma yasağı hafta içi hepsini götürüyor yani.
Beş günü kaldırıyor, kaldıramıyor.
İşte aynen öyle. Valla şu anda bizlerde bir şey yok.
Buna göre bir iş var demek.
Diğer arkadaşlarda sıkıntı var. Gıdada, gıda yönünden hiç kimsede bir sıkıntımız yok. Evet.
Millet kendine bakıyor şu anda. Allah yardımcılar olsun, zor ya. Kolay değil. Abi eskiye nazaran var. Tabii cumartesi pazar kaybım var mesela. Yüzde kırka yakın kayıp yine de var ya. Evet, hepimizde var.
Ne meşhur edecek ne diyeyim? Vallahi billahi böyle dünya, Türkiye çapında her yerde ya. Bende yetenek olarak ne var abi? Bir azimli bir çalışma var ya. Yani ee, yorulmadan, böyle ekmek susuz, sabah akşam herkes burada oturarak çalışıyor olarak görüyor ama yani çalışmıyor sözde insanların gözünde. Ama bilmezler tabii bizim kafamızdaki siniri, stresi, gün içinde yaşadıklarımızı, e, müşteriyle olduğumuz muhatabı. Ama e, işte çalışıyoruz ya. Vallahi büyük bir etkileme oldu şimdi koronavirüsünün etkilemesi. Ama tabii sağlık için her şeyimiz her şeyden önemli yani. Yani ee, ne diyeyim, kırk gündür falan bu şeyi çekiyoruz. Virüsün muhabbetini çekiyoruz. İnşallah temennimiz en yakın zamanda bitmesidir. Yani dükkan kapatıyoruz. Evde oturuyoruz. Evet, bugün ikiden sonra kapatacağız. Cumartesi pazar dinleneceğiz. Pazartesi daha fazla sinir stresi oluyor aslında ya. Neden? Çünkü ev, alışmışız ya. Sabah gelip azimli bir çalışmayla güne başlayıp ondan sonra akşam eve gidip iftar yapıp tekrardan gelip çalışmayla sonra gidip sahuru yapıp yani önceki yaşadığımız Ramazan'la bu yaşadığımız Ramazan dağlar kadar fark olduğu için ee, evde bence yaramıyor yani evde oturup kalkmak. bir Mayıs olsaydı şimdi şu an dışarı virüs de mi yok olmayacaktı? İnsanlar pikniğe giderdi. Yani günlük güneşlik olurdu her şey. Akşam iftarını açarlardı işte. Ondan sonra ee, güzel olurdu ya. Bir de hava güzel olaydı, yağmurlu olmayaydı. Ama bu sene virüs vurdu işte bize. Yapacak bir şey yok. Aynen tüm dünyaya vurduğu için. Teşekkür ediyorum. Allah en yakın zamanda virüsten bizi kurtarır inşallah.
Öyle mi? Siz verin kararı. Siz verin kararı. Allah'ın izniyle gece gündüz çalışıyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Faaliyetlerde bulunuyorum. Erzaklarını, mahallenin ihtiyarlarının erzaklarını, pazarlarını, market alışverişlerini yapıyorum. Ondan sonra bugün de işte yine çalışmalarımız vardı. Onları tamamladık. Bugün işte Cumhurbaşkanımızın gönderdiği kolonyalarımızı, maskelerimizi dağıttık. Mahallemize altmış beş yaş üzeri. Onları dağıttık, tamamladık. Evet, evet. altmış beş üstü yaşlılara ev, evde kalanlara dağıttık. Evet, maske ve kolonya. Listem var, getireyim mi? Kolonyayla maskemiz. altmış sekiz kişi. Mahalle mahalle değişiyor. Bugün dağılıyor. Bütün mahallelerde dağılıyor bugün. Evet. altmış beş yaş üstülere dağıtıyoruz. Teşekkür. E, ma- <laughs> De, başka her şeyi yapıyoruz.
Hemen teşekkür edip kaçmak yok.
Seydişehir Tek Yürek'te hep birlikte çalışıyoruz. Dağıtımlarımızı yapıyoruz. Yardımlarda bulunuyoruz. İşte başka ben mahalleme doğalgaz getirdim. Doğalgaz faaliyetlerinde bulundum. Mahallemde sıkıntı iyi. Bir şey yok yani. Herkes evinde oturuyor. Çıkmıyorlar. İhtiyaçlar olursa arayanlara gidip taleplerini ben yapıyorum. Götürüyorum. Telefonla işte maaşlarını çekiyorum kartla. İsteklerini yapıyorum. Ma- benim mahallemde fazla yok. Benim ama yardımlarda bulunuyor Tek Yürek. Evet, çoğunluk öyle. Evet, var. Fazla iş kaybolan yok bizim mahallemizde. Ne diyeceğiz? İnşallah bu şeyden bir an evvel kurtuluruz. Herkes normal hayatına döner. Herkes çalışmalarına devam eder. Başarılar dilerim.
Kolay gelsin, hayırlı Ramazanlar.
Kırmızı.
Evet, kırmızı, kırm kırmızıyı seviyoruz.
Sokağa.
Saat ikiye kadar biliyorsunuz gıda ihtiyaçlarımız var.
Saat ikiye kadar serbest.
Evet, hayır, gıda ihtiyaçlarımız var.
Son diye bir kural yok. Ne aldık bu da?
Abi hemen arabada var şurada abi. Deterjanımız yoktu abi.
Ya.
Hürme, hürmemiz yoktu abi.
Lupo'yla şey almışsın arkadaş, kol almışsın.
Abi lüp, abi lüp alacak paramız yok.
Hadi öldü daha orada işte.
Tabii. Abi iki tane hurma aldık. Bir tane incir aldık.
Açma.
Ondan sonra abi, abi buyurun açabilir. Bak, bakın abi, görebilirsiniz abi. Abi bir deterjanımız var. Bir de yirmi beş abi bir de yirmi beş kuruş verdik.
Taş, taş çikolata almış. Bak, ayakkabı boyası almış.
Abi bir de yirmi beş kuruş verip poşet aldık. yirmi beş kuruş verdik, poşet aldık. Devletimize on beş kuruş vergi kazandırdık bugün.
Peki masken nerede?
Abi maskemi, bak pardon. Abi hanım almış ya. Yıkaması için vermiştim. Daha yıkamadı. Devletimize teşekkür ediyoruz. Küçük maskelerimizi eczaneden beşerli paketler halinde aldık ama bir kullanımda bitti.
Hepsini üst üste mi taktın lan?
Abi beş kişiyiz abi. Ben varım, iki tane evladım var, bir hanım var, bir doksan yaşında anam var. Abi bana siz takın diyor. Benden size bir sıkıntı gelmesin diyor. Annem diyor tabii.
O zaman annen dışarıda geziyor.
Gezmez asla. Evin içinde bile diyor mutlaka bu koronavirüsünden diyor bizler size büyük ihtiyarlar olarak örnek olalım diyor.
Hı. Hı.
Siz de diyor bunu yapın diyor ama biz şu anda kaçırıverdik o şeyi.
Ama bu maske biliyorsun dışarıya çıkanlara veriliyor. Yani dışarıdan içeriye götürmemek üzere.
Mutlaka mutlaka. Elbette. Ama yıkanabilir aldığımız için onu hanıma verdik, yıkadı. Ee, kurumadığı için bir, ikiye kadar bir gıda ihtiyacımız vardı. Kapanacaktı mecburen. Hemen aldık ve koşa koşa dönüyoruz evimize. Sizi görünce selam verelim istedik. Hizmetiniz için kolay gelsin diyelim. Teşekkür edelim isteyelim dedik. İlçemizin medarı iftiharlarısınız biliyorsunuz efendim. Halkımıza diyoruz ki lütfen evde kalın.
Ne kadar çok evde kalırsak o kadar çok eski günlere bir an önce kavuşuruz. O kulunun güzelliklerini özledik. O yeşillikleri özledik, piknikleri özledik.
Şimdi bugün bir Mayıs değil mi?
bir Mayıs.
İşçi Bayramı.
Evet, işçi bayramı.
Efendim, Bahar Bayramı.
Bütün işçilerimizin bayramını da kutluyoruz bu arada.
Peki ne olurdu?
Elbette. Bütün halkımız bu bayramı kutlardı. Kutlardı abi ya.
Yoyuk.
Abi meydanlarda kutlardı abi ya.
Başka?
Başka hükümetimizin önünde kutlardık.
Başka?
Piknik alanlarına çıkardık.
En çok da orada kutlanırdı değil mi?
Tabii canım, orada kutlanırdı.
Piknik alanları.
Koku var ya, yıkar giderdi ortalığı. Hele Kuğulu'da.
Kuğulu duman dumana kalırdı.
Hele var ya o koku var ya o koku.
Evet.
Müslümanlar kokuyu sevmeyen gidemezdi. Nereye giderdi?
Dağa.
Daşağla.
Mamanda'ya.
Tabii Kadir'in şeyine. Kadir'in şeyine.
Evet.
Oraya giderdi. Orada yapardı pikniğini. Bizler de tabii o kokuyu çok sevmediğimiz için genelde o tarafa gidiyoruz. Bir de atçık yapardık balıkçılarda.
Hı.
Balık tutmaya giderdik. Ama bunları yok abi, eski yağ balığı yok da eski yağ balığını bulabilmemiz için açgözlü olmamamız gerekiyor.
Ama eski yağ balığı da yok ki.
Eciğinden, cücüğünden, çocuğuna varıncaya kadar, şuncacığından tutup şuncacığına varıncaya kadar hepsini biz katlettik. Kim bitirdi? Biz bitirdik.
Yalnız bir...
Abi göle atılan balıklar bitirmiyor. İnsanlar mutlaka bu işe ellerini çekseler, ellerini bu işin içinden çekseler, doğal tabiatı kendi kendine bıraksalar, tabiat kendi haline gelecek. Bak gelmeye başladı sağda solda. Bodrum'da ne yaptılar? Koca koca domuzlar inmeye başladı. Doğal bir alan zannettiler, inmeye başladılar.
Ya Mehmet, balıktan ne ara geçtik domuza ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika söyleyeceğiz abi ya.
Balıktaydık, yağ balığındaydık.
Ant, ad, evvelki gün haber izledik.
Güçleniyor hava.
Antalya'da abi şeyseniz arabaya bindireyim. Abi, abi Antalya'da görüyorsunuz vatozlar, çift vatoz, başlı vatozlar şu anda sahile vurmaya başladı.
Bizi oraya çekiyor.
Bu da ne demek? Doğanın dengesini biraz korumaya yönelik çalışma ve gayret göstersek insan her şeyde işini bitirecek. Başarılarınızı diliyorum. Lütfen halkımız dışarıda çıkmayın. Acil ihtiyaçlarınız varsa alın ve hemen evimize girelim.
Örnek olarak sizler değil mi?
Bize örnek almasınlar asla. Bize örnek almasınlar asla.
Seydişehir sağlıkta.
Evet, Seydişehir evde kal diyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar.
Yok, üniversitede okurken bir üç yıl kadar falan tiyatro eğitimi aldım. Yani hem belediyenin tiyatrosu hem oyunculuk yaptım o şekilde. Amatör diyelim. Yani az çok aynen. <chuckles> Ya şöyle, evet mesela Seydişehir'de hani değerlendirmeyi çok istedim. Aslında bir belgem de var. Halk eğitimde bir açmak için bir herhangi bir belgem var ama yani Seydişehir rövanşta <chuckles> açık bir şehir mi? O konuda tereddütlüyüm yani. O yüzden çok şey yapmadım. İlgilenmedim diyelim. Yani öyle diyelim. Ya hem pek yok hem mesela ben e, neydi sinema mesela açıldı şu an koronadan dolayı kapandı da o tür faaliyetler gerçekten sosyal aktiviteler çok fazla zayıf burada. Ben e, daha önce Çanakkale'de yaşıyordum, Gökçeada'daydım. Üniversitede zaten Balıkesir'de okudum ki neydi oralarda mesela ben de küçük şehirlerde aslında kaldım, öyle büyük şehirlerde değil. Orada bile daha fazla e, aktivite vardı, sosyal aktivite ama Seydişehir o kadar böyle e, kendince basık bir şehir ki e, gençler için mesela üç.
üç yıldır buradayım. Geçmişini bilmiyorum, evet. Ya buralıyım aslında, ailem falan buralı ama dediğim gibi ben hep e, baba mesleğinden dolayı hep dışarıda yaşadığımız için hani e, çok şey dönemde geldim demek ki, çok e, alt seviyedeyken geldim ve gerçekten hani insan asosyal bir kısmı. <laughs> yirmi üç yaşındayım. <laughs> Tabii tabii. Ya şu anı değerlendirmek gerekirse diyelim. Ya mesela hani yavaş yavaş aslında açılmaya yönelik şeyler yapılıyor. Dediğim gibi sinema salonu açıldı mesela. Gerçekten hani en azından hadi bir kafa dağıtalım da oraya gidelim diyebilecek bir yer aslında. Hani Konya ya da Beyşehir değil de kendi şehrinde insan daha rahat edebilir aslında. Ama işte dediğim gibi şu an kapandı. Hani tekrar şu virüs atlatıldıktan sonra daha fazla çalışmalar yapılabilir yani. O yapılır yani. Ee, ne açıdan değerlendirmek? Ee, sosyal açısından mı diyorsunuz? Yani şu an birçok yer kapalı olduğu için zaten herkes kendi evine kapanmış durumda. Hafta sonları zaten ben sürekli yasaktan dolayı biz çalışıyoruz. Bizim herhangi bir yasağımız yok da. Hani tabii bizleri de etkiliyor. Çok fazla neydi yasaktan dolayı e, yoğunluk yaşanmıyor. Ve dediğim gibi herkes evinde zaten yani. Yani herkes, mesela yasaktan önce dün, yasaktan bir gün önce mesela herkes stok yapma derdine düşüyor. Aslında hani e, söylüyoruz da gün içerisinde cuma, cumartesi, pazar açığız diyoruz mesela ya da ekmek almaya evden tek bir kişi çıkabilir mantığını da Seydişehir halkına çok şey yapamadık. <laughs> E, benimsetemedik. Herkes yani yasaktan önce ve yasaktan sonra çok fazla hücum içerisine giriyorlar. Hani yasaktan sonra kıtlıktan çıkmışçasına alıyorlar. Yasaktan önce stok yapacağız derdine düşüyorlar. O şekilde gerçekten büyük sorun yaşıyoruz yani ama dediğim gibi şey e, yani zaten açığız. Kimse aç kalmıyor. Ekmeğimiz de çok, un da çok yani kimse de şey olmasın.
Her şey bol diyorsun.
<laughs> Her şey bol yani. Herkes dediğim gibi dışarıya çıkabilir. O konuda sıkıntı yok.